Hem Murat Hoca'nın hem de Okan Buruk'un, Okan Hoca'nın açıklamaları var. O açıklamalar ekranlara gelsin. O açıklamalar ekrana geldikten sonra daha rahat konuşacağız. Özellikle Murat Hoca'nın tabii ilk maç sonu açıklamalarıydı. Onun da yine maça dair önemli görüşleri var. Diğer taraftan Okan Hoca'nın da yine önemli açıklamaları var. Önce Murat Hoca ile ev sahibi ekiple başlıyoruz. Murat Şahin, Hatayspor Teknik Direktörü diyor ki bundan sonra her puan önemli. İlk yarıda oyuncularımın taktik disiplinine, mücadelelerine bir puan az diye düşünüyorum. İkinci yarı penaltı golünden sonra oyunda düşüş oldu. Takımda geçmişten gelen bazı sıkıntılar var. Uzun süredir kazanamama sıkıntısı var. Bunlar çözülecek, sorunları çözeceğiz. Daha çok çalışmalıyız diyor. İkinci sayfa geldi. Eksiklerimizi test etme maçıydı. Oyuncularımın neler yapabileceğini, nelerin eksik olduğunu çok net gördük. Üstüne gideceğiz. Analizleri yapacağız. Oyuncuların bugün yapılması gereken mücadeleyi yaptı. Bundan sonra çok yolumuz var. Galatasaray rakibimiz değil. İhtiyacımız olan bir puandı. Kasımpaşa ve içeride Antalyaspor maçları var. Bu iki maçı kazanırsak başka şeyler konuşabiliriz. Kazanmak için ilk yarıdaki oyunu geliştirmemiz gerekiyor. Bunları yapacağız. Zamanımız var. Bundan sonrası için daha çok umutluyuz. Düzelteceğiz bu işi diyor. Okan Buruk'un açıklamalarına bir de bakalım. İlk yarı çok net bir penaltı pozisyonu vardı. Yabancı VAR geldi ama onları da eleştirmemiz lazım. Bu dünyanın her yerinde penaltıdır. Gerekli eleştirileri yabancı VAR hakemlerine de yapmamız lazım. Onların da Türk hakemlerden farkı yok diyor Okan Buruk. Pas yaptığımızda rakibi kolay geçip pozisyona girebilecek gibi başladık. Pasın hızını yavaşlattık, kötü tercihler yaptık, uzun paslar yaptık. Değişikliklerin nedenlerinden biri geriden daha iyi çıkmayı düşündük. Kanatlardan daha iyi hücum etmeye çalıştık. Bunu büyük ölçüde başardık. Kazanmak için çok fazla ve çok net pozisyonlara girdik. İkinci yarıda çok gol atabilirdik. Top bir türlü girmedi. Bir biri erken bulduk ama top bir türlü girmedi. Sona doğru kötü kullandığımız pozisyonlar var. Kötü ortalar, kötü paslar. Bu kadar pozisyona girdik ama 5-6 tane daha net pozisyona girebilirdik. Tercihleri doğru yapabilsek. Hocam önce Murat Hoca'nın açıklamalarıyla başlayalım.
Evet.
Orada ilk yarı özelinde bir puan az diyor. Ama maçın ikinci yarısına da devreye soktuğumuz zaman orada da bir puanın yine kendisi için iyi olduğunun altını çiziyor ve şöyle bir baktığımız zaman da önlerindeki iki maçı işaret etmiş. Artık maç maç düşünüp kazanmamız gerekiyor diyor Murat Hoca.
Şimdi Hatayspor'un 18 maç sonunda şöyle baktığımızda, özellikle içerideki maçlarına baktığımızda genelde mağlup olan ya da berabere kalan.
Rakipleri gibi.
Hani kazanma konusunda da çok ciddi sıkıntıları var. Böyle bir takımı devralıyorsun.
Rakibin de 18 maç sonunda 16 galibiyet, 2 beraberliği olan ligin
Ve 14 maçtır da deplasman serisi var.
Seri yakalamış.
Geçen sezondan bu yana.
ve ciddi de bir serisi var. Yani böyle bir takıma karşı oynuyorsun. Burada Murat Hoca'yı takdir edeceğimiz en önemli konu geldiğin ilk maçta ki daha maçtan herhalde 1-2 gün önce anlaştı ve çıktı.
İki antrenman yapmıştır herhalde.
Bu kadar kısa sürede takıma şöyle el değdirmiş. Yani bir kere psikolojik olarak çok büyük etki yaratmış. Ama bu da yeterli değil. Bunun üzerine de bir planı koymuş ortaya. En önemli şey takım pes etmedi. Yani son saniyeye kadar
Hiç bırakmıyor.
Mücadeleyi verdi. Evet.
savaşan bir takımdı. Savaşırken ilk yarı mükemmel. Hani oyun disiplini açısından takım bütünlüğü 20-25 metreyi aşmayan, sürekli o bütünlük içinde rakibi karşılayan ve fırsat bulursa da hızlı hücuma çıkmaya çalışan. İkinci yarı oyundan düşmelerinin ana sebebi kendilerinden kaynaklanmıyor. Gerçekten Okan Hoca'nın yaptığı değişiklik ve oyunu 3. bölgeye taşıması, orada çok gerçekten şiddetli bir baskı vardı. Yani nefes aldırmadılar. 60. dakikaya baktığımızda herhalde bir 5 pozisyon arka arkaya kaçmıştı. 75'e geldiğimizde bir 2-3 tane daha olabilirdi. Yani Murat Hoca'yı o açıdan takdir ediyorum. Oyuncularla birlikte maçı bırakmayan, her an maçın içinde olmaya çalışan bir takım. O açıdan tebrik ederim.
Önemli.
Ancak Galatasaray tarafında ise Okan Hoca'dan da yola çıkarsak şöyle bir takımı var. 18 tane Süper Lig'de maç oynadı. En son 6 tane Avrupa Ligi'nde oynadı. Öncesine bakmıyorum. Yani bu kadar maç yoğunluğunda bize hep şunu verdi. Yüksek şiddetle oynayan, sürekli öne doğru oynayan, önde baskı yapan, pozisyon verse bile temel amacı hep önde çoğalmak, pozisyonlara girmek ve golleri atmak, maçı kazanmak.
Kazanma odaklı.
Bugüne kadar en 2-3 maçta sorun yaşadı. İşte hocamın da vurgu yaptığı gibi stratejide bir durağanlık geldiğinde Hatay deplasmanına birazcık oyunu tutayım, nasıl olsa ben kaliteli takımım ve golü atarım ma girdiğinde rakip sana nefes aldırmıyor, alan vermiyor, geçişleri engelliyor, pozisyonlar çok azalıyor. O 45 dakikalık kaybın faturası da diyebiliriz. Yoksa Galatasaray birinci dakikadan itibaren yüksek şiddetle aynı oyunu oynuyor olsa,
Yani şimdi orada zaten oyunculara söylüyor yani şimdi oyuncular bunu biraz ilk yarı itibariyle çok rakibi çok ciddiye almalılar.
Tabii tabii.
değil mi? O vurgusunu
Rahat kazanırız.
Tabii tabii
da yapıyor
Aynen öyle.
tabii yani
zaten.
Aynen öyle.
aynen. Yani benim düşüncem de bu.
Ben de düşüncem o.
İlk yarı itibariyle en önemli şeylerden bir tanesi yani parmak basılan şimdi ama şimdi 8 puan bu puanın
Ne oldu da şalter bir anda, değil mi?
Hafızalarda şöyle kalması isteniliyor. Fenerbahçe maçına kadar 8 puanla gitmek istiyor bu takım.
Koruma.
Yani tabii.
Okan Hoca sürekli bunu vurguluyor.
Tabii.
Her maç sonu açıklamasında.
Aynen. Yani her maç sonu açıklaması bu. Böyle devam etmek istiyor. Şimdi bunların sıkıntısı Galatasaray'ın rotasyondaki oyuncu sayısı az. Şimdi bir Sara'nın yokluğunda orta sahadaki bu şeyi çözebilecek oyuncuları yok şu anda.
Çözemediler şu an.
Ama sadece bu Saray'la ilgili değil.
Çözemediler.
Yani konuştuğumuz konu biraz da hocanın yaklaşımıyla ilgili.
Saray'la alakalı değil. Yani genel, yani hocanın yaklaşımı, hoca şimdi sezon başından beri yapmış olduğu şey Okan'ın her derde deva buldu. Bulmadı mı?
Buldu.
İşte üçlü oynadı, çift
Tabii tabii her şey kullanıyor.
Hepsini içeriden çözüm üretti.
santrafor oynadı. Hepsini içeriden çözüm üretti.
Neydi o bir Sivas maçını hatırla?
Ama evet Sivas maçı.
Değil mi?
Aynen Sivas maçı.
10 kişi kaldı.
Eksikti bir de galiba. 10 kişi.
Kimsenin beklenmediğini yaptı zaten orada.
Kişi kalmış. 10 kişi kalmışken yani oradaki oyun değişikliği ve sahadaki şey. Gerçi burada rakip takıma da bakmak lazım. Bülent Uygun'a da bakmak lazım. Yani Bülent Uygun orada
O da
Orada.
yani tabii çağırdı direkt komple kapandı.
çağırdı onları.
Tabii. Yani onun için şimdi bu rotasyondaki oyuncu sayısı şimdi Şalay, Kerem, Berkan, Batshuayi, Nelson.
Kerem Demirbay.
Şu anda yedek kulübesinde oyuna sokabileceği 5 tane asıl bir oyuncusu var yani.
Ki Nelson'u hiç sokmuyorsun zaten.
Nelson'u
Nelson'u iş almıyor.
Sokmuyor
yani bir de
Nelson kenarda diyelim 4 tane as oyuncusu.
zaten.
Batshuayi, ben neden Batshuayi'nin 3 kulüpte bu kadar oynayıp da
katkı vermediğini.
katkı veremediğini ben bu akşam anladım aslında. Yani sen burada oyunu kurtarmak için oyuna giren bir oyuncu olarak yani koşacak hali yok. Ben yani attığı deparlarda görüyorum hani sonradan oyuna girmek çok zordur, çok sıkıntılıdır.
Zor.
Çok.
Evet eyvallah ama
Ama onun da en büyük özelliği o.
Ama onun profesyoneli aslında.
şimdi evet sen bunun profesyonelisin. Sağ kenarında en azından son dakikalarda oyuna girebilecek bir oyuncunun bir ısınmasını yaparsın.